Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım.
Oyun oynarım, matmat oyuncaklarım, hayal kurarım. Olur arkadaşlarım, soru sorarım. Hemen cevap ararım, macerama katılın, sizlerle tanışalım. Benim adım Yade, Yade Yade.
Abone olmayı unutmayın.
Gezerim hep Matile, Matile Matile. Hayal dünyam burası, sorulardan sonrası. Hep bir olup el ele, çözmenin tam sırası. Çözmenin tam sırası. Çözmenin tam sırası.
Kırmızı, red,
Oyun oynarım, matmat oyuncaklarım, hayal kurarım. Olur arkadaşlarım, soru sorarım. Hemen cevap ararım, macerama katılın, sizlerle tanışalım. Benim adım Yade, Yade Yade. Gezerim hep Matile, Matile Matile.
sarı, yellow.
Hayal dünyam burası, sorulardan sonrası. Hep bir olup el ele, çözmenin tam sırası. Çözmenin tam sırası. Oyun oynarım, matmat oyuncaklarım, hayal kurarım. Olur arkadaşlarım, soru sorarım.
Abone olmayı unutmayın.
Hemen cevap ararım, macerama katılın, sizlerle tanışalım. Benim adım Yade, Yade Yade. Gezerim hep Matile, Matile Matile. Hayal dünyam burası, sorulardan sonrası.